Selam arkadaşlar. Kadıköy'deyim. Altıyol akşamüstü saat 5. Umarız herkesin günü güzel geçmiştir, işleri iyi geçmiştir. Ya ilginç bir şey gördüm. Arkadaş dedi yüzünü gösterme çek dedi.
Kaç para vereceğim bunu denemek için?
Evet, böyle bir dakikada 6 da bisküvi yiyene 1000 lira nakit ödül. Para garanti. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gökhan Kışlası'nda yaptım askerlik.
Ama 6 tanesini yiyemezsen ne oluyor arkadaşlar? 200 lira veriyorsun. Yani her şeyin bir yağı var, böreği var.
Sen yaparsan sana 5 adet yapacağım abla. 6 değil. Kadınlara 5 adet.
Ben ne kaybederim?
Abla, beyefendi, ben YouTuber'ım da video çekebilir miyim?
Ya ne olacak
Yok.
Yok, tamam.
Ne kaybederim? Bir dakikayı sen mi sayacaksın ben mi?
Kronometreyi açacağım.
Evet, şu an bir hanımefendi yiyecek. Çekim izni alamadık. Size sonucu söyleriz. Çok toplanan...
Buraya düşecek. Saate gir abi.
Onu da yemem lazım.
Yok yok.
Çok dökülürse eline dökerim böyle. Çok dökülürse. Yani.
Evet, kalabalık çoğaldı.
Ama bence tek tek ye. Bir anda atma ağzına.
Evet. Hanımefendi Ben kronometre başladı mı kronometre?
Nasıl isterse öyle yapsın. Şimdi sana da 3 tane vereceğim bir anda ağzına at, tamam mı abla yersen?
Evet arkadaşlar.
Para almayacağım senden.
Yok istemiyorum ya, sağ ol.
Deneyim.
İkram.
Sen bilin.
1, 2,
Deneyeceksin. Yok bak başladı.
Evet. Hanımefendi başladı yemeğe.
Bitiremez oğlum.
Evet.
Gitmez değil mi?
Evet, yüzünü çekemiyoruz. Şimdi şu kadar şöyle.
Seni kolladım orada.
Evet arkadaşlar, 6 bisküviyi
Olay 6 tane bisküvi yemek.
Gitmez.
bir dakikada yersen 1000 lira ödül alıyorsun. Yiyemezsen
6 tane bir dakika içinde. Öyle yavaş çiğnersen olmaz.
Evet. Şimdi bir genç arkadaş da evet.
Sen ye.
Ya ben bereket getirdim ya usta. Görüyorsun. Evet, 6 tane
2, 3, 4, 5, 6.
Ustam sayıyor. Fazla olmasın.
Kaç dakikası var?
Evet, yakışıklı genç.
15 saniyesi kaldı.
Evet.
5 saniye mi?
15 saniye.
Bir dakika.
Yapamaz.
15 saniye, evet. Son bir tane.
Hadi.
10 saniye.
Evet, yuttun mu para senin abla. Yuttun mu para senin.
Çok heyecanlı. Evet, son anda.
Senin para. Hop.
Yoksa ben hepsini atarım.
Evet. Ağzına attı fakat yutamadı. Son şeyi ve kaybetti iddiayı ablası.
Hazır mısın? Bir
Evet. Kronometreyi tutuyor arkadaş.
Abla kesene bereket.
Evet. Çok ilginç bir yarışma.
Bir,
Kadıköy'e gelirseniz Altıyol'a mutlaka deneyin. Evet. Genç arkadaş. <laughs> Evet, başladı bir dakika. Hadi koçum hadi. Yürü. Bakma bana, önüne bak. <laughs>
Bir sonra.
Su içemiyor mu yanında?
Yok, hiçbir şey yok.
Yapma ya. Ulan ben uyanık ayında doğmuşum ha.
Kaç defa deneyini yaptın?
Bunu 2 senedir, 2,5 senedir.
Yapıyor. Onlarca kişi kazandıysa binlerce kişi kaybediyor.
Yersen 1000 lira ablası. Ha biliyorsun.
Kendine güvenen yarışsın.
200'ü bilmiyor.
200'ü bilmiyorum, şaşırdım 200'e.
Evet genç arkadaş.
Sonra fazla.
Sen bize lazımsındır.
Boğulma ha.
<laughs> Devam devam daha var. Evet arkadaş çabuk pes etti. Evet. <laughs> Bisküvi bak hakkı geçmesin bisküviler de.
Abi el sürüldü mü yedirmiyorum, döküyorum.
<laughs> Evet. Tabii el sürüldü mü? Evet sağlık da çok mühim.
Evet, Migros'un şeyi.
6 bisküvi pötübör mü diyorlar buna?
Peti ver abi.
6 pötübör bisküvi yersen arkadaşlar 1000 lirayı cebine koyuyorsun.
Yiyen oluyor abi.
Nakit böyle uzatıyor 1000 lira.
Peti ver abla işte şey, Migros'un abla.
Yiyemezsen 200 lirayı veriyorsun. Şöyle 6 yol Kadıköy hani Boğa'nın olduğu yer. Bu caddenin ismi neydi usta?
Ben de bilmiyorum abi.
Ha, Kadıköy ana cadde, caminin karşısı.
Kadıköy. Kadıköy. Boğa yakın.
Gel 6 tane bisküvi ye abi, kap 1000 liraya git. Üst üste bir saat sonra gelip gene yiyebilir mi?
Yok. Bir kazanan bir kere kazanabilir.
İstediğin zaman.
Yedi kazandı.
Tabii canım.
Gitti geldi bir saat sonra.
Bir daha yok abi. Gitsin gelsin 1000 lira alsın gitsin bize olur mu öyle tabii ki.
Yok değil mi? Arkadaşlar şimdi bisküvi yedin, kazandın iddiayı, sonra olmuyormuş. Öbür gün gelebilir mi?
Öbür gün gelebilir.
Öbür gün gelebilir. Bak bu kuralları söyleyelim arkadaşlar. Evet.
Evet, kadınlara 5 adet vardı. Bilginiz olsun abla.
Evet, hanımefendilere 5 adet bisküvi. Orada bir pozitif ayrımcılık yapıyor arkadaşımız. <laughs> Arkadaş memleketini söyleyebilir miyim?
Erzurumluyum abi.
Tamam, söyleyebilir miyiz? Erzurumlu güzel bir kardeşimiz var. Tabii yüzünü çekmememiz lazım doğal olarak. Böyle çok ilginç bir şey yapmış. Tam YouTuber'lara da böyle <laughs> malzeme bulamazsın. <laughs> Arkadaşlar bir yemek ısmarlamam lazım. O şeyden sonra, <laughs> Ramazan'dan sonra. Evet arkadaşlar. Böyle bisküvi.
Bak 5 yapacağım sen, 6 değil haberin olsun.
Çaldılar cüzdanımı.
Ne zaman?
Şimdi
İnanmıyorum.
Kurban olayım.
Tövbe estağfurullah.
Ben saatlerdir buradayım. Öyle bir şey yok yani.
Ben de buradayım 2 saattir.
Tek geldim, tek verilmiş ya.
Ben yayındaydım.
Burada olduğuna emin misin? Bak şöyle bir şey yapabilirsin.
Çantan kapalı.
Gel bak, bu kamera direkt görür burayı.
Kamera direkt görüyor.
Git, bu görür. Şu kamera. Git karakola.
İhale şimdi bize kalmasın.
Can karakola mı?
Tabii hemen buradan çıkarırlar. Hiç problem yok. Bu kamera her yeri alır.
Sen önce ne yaptın abla?
Ama önce sağına soluna bak ablası. Boşa gitme.
Al işte ya. Başımıza bela olacak ya.
Şu arkana bak. Onu nasıl açıyor fermuarı?
Böyle.
Fermuarı nasıl açıyor?
Senin cüzdan...
İşte burada kalabalık.
Çantan nerede? Böyle önünde değil miydi
Aklıma
Vallahi
senin?
da geldi. Evet böyle.
o fermuarı açamaz abla ya.
E nasıl alacak abla sen orada?
Ne yaptın?
Sen bir yerden alışveriş yaptın mı?
Orada kamera var, git kameradan bak.
Yok yok. O vardı vardı.
Git kameradan baktır abla. Oradan çıkar, hiç merak etme.
Bak şu güvenliğe gel.
Hangi kamera?
Dur bir dakika.
Bankanın kamerası abla 2 3.
Bankaya mı gidip soruyor?
Banka diyecek karakola git. Banka ne yapacak? Karakol gelip şey yapacak. Evet.
Karakol.
Evet arkadaşlar.
Var abla, bir güvenliğe sor istersen.
Buranın yok. Bankanın var ya. Evet.
Özel işlek olmasa ben baksana.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, böyle Kadıköy'ü göstereyim biraz size. Ana caddeyi. Ana caddeden biraz şöyle, burası yanlış söyledik. Kadıköy ana cadde. Şu 100 metrelerde boğa var. Sağa dönerseniz Bağrı'ya, daha düz giderseniz tren istasyonuna gider. Yel değirmeni falan. Şurası da arkadaşlar hemen gördüğünüz rıhtım. Rıhtım vapur iskeleleri. Bu ana caddede böyle geliyorsun. Şurada Akbank var. Evet, bisküvi yine kalabalıklaştı.
Nereden yerim oğlum oruç?
Başla.
Evet, şöyle göstermeden hanımefendinin yüzünü.
Sen yedin mi? Yemek mi istersin, vereyim mi?
Evet, 5 tane.
Ha, kaç dakikada yiyecek? Bir dakikada.
Evet.
Hanımefendi biraz daha hızlı. Daha
Tamam da ben oruçluyum ya.
<laughs> oruçluyum dedi abimiz.
1000 lira veriyorum.
Herif hadi daha iyi.
Evet, yerse 1000 lirayı kapıyor.
Daha bitirebilirsin daha.
Yemese 200 lira veriyor.
Abi bak biraz önce hırsızlık olayı oldu, aman kurban olayım.
Evet evet.
Herkes kendine dikkat etsin.
Cebinize, elinize dikkat edin.
Abi şöyle kadının çantası burada, buradan cüzdanını çaldırmış.
Kim nerede bulacak abi?
Burada çantanı
Ama belki de blöf yapıyor ya.
Değil mi?
Söyleme söyleme, yavaş söyleme.
Belki de
Evet. Kaç kaldı ustam?
Oy abla gel.
Ustam kaç kaldı?
9,
8.
Yutman lazım, yutman lazım.
para senin. Tabii canım, yutacaksın.
7,
Yoksa
Evet, yutması lazım. Yutmasa geçerli değil.
Bitti.
Haydi be. Çok az kaldı. Evet.
8.
Burada
Abi git.
yutması gerekiyor abi.
en mühim şey
Yoksa bir anda bastın ağzına 10 saniyede sınır.
Böyle 6 tane de bir şey mi oluyor?
yutması lazım. Ağzını açıp ağzında hiç şey kalmayacak bisküvi.
1000 lira alacaksın.
Evet. Yoksa
Ne kadar?
200 denemesi 1000 lira ödül.
hiç kalmayacak. Yani yutman lazım son şeyi de.
Kral bir dakika. Kaç paraymış giriş?
Böyle açacaksın ağzını, bisküvi kalmayacak.
Peki bir tane parfüm verip sana yarışmaya gireyim.
Eyvallah biraz.
Evet arkadaşlar. Böyle Kadıköy'de vallahi hoşuma gitti benim ya. Evet. İki hanımefendi kaybetti değil mi?
Kaybettim evet.
Bir de erkek kaybetti herhalde. 3 çekim yaptık. Evet. Allah bereket versin. Benim de kaç dakikam doldu arkadaşlar? 9 dakika, 10 dakika. Evet, Kadıköy size tarif ettim.
Sen bizim o dünya
Gelip kendine güvenen varsa 6 bisküvi bir dakikada 60 saniyede.
Beşi baba bu kadar.
Valla.
İban atayım ben sana.
Almancı.
Ne yapayım? Dadaşım.
Dadaş.
Evet.
Ben yemem, ben yemek yedim. Ya bu benim yeğenim, bu yer. Bu yer yer. Benim yeğenim yer onu ya.
Evet. 6 bisküvi pötübör bir dakikada yersen 1000 lira kapıyorsun.
Sen şimdi o parayı ver, ver.
Fakat ağzındakini yutman lazım. Şey olarak. Ağzında hiç kalmayacak bisküvi.
Ver ben sana camdan atacağım. Sen daha rahat ol.
Yani elindekini bitirdin ama çiğniyorsun.
Yesin de. Yemese ben sana.
Kabul etmiyor.
Murat abi video mu çekiyorsun?
Evet. Ne haber usta? Seni de çekebilir miyiz?
Çekebilirsin tabii.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun burada?
Sağ ol. Tesadüfen görüştük.
Seni görmek ne güzel.
<laughs> Sağ ol. Eksik olma. Sağ olsun arkadaş.
Karşılardan herkes seni burada buldu.
Sağ ol. Evet. Bu ilginç bir şey gördüm. Sağ olsun izin verdi. İki tane hanımefendi bir dakikada yerim dedi, yiyemedi. 1000 lirayı kapamadı. 200-200 bayıldı gitti.
Gel bir şeyler içelim vaktin varsa.
He?
Bir şeyler içelim vaktin varsa.
Senin yerin nerede?
Ben Acıbadem'de oturuyorum normalde.
Acıbadem.
Yazmıştım sana. Asappaşa Ermeni mezarlığını çekersen beraber gideriz diye, hatırlıyor musun?
Anladım. Anladım. Bugün çok yorgunum. Bir telefon alayım başka zaman inşallah, olur mu?
Olur abi, ne zaman istersen.
Sağ ol. Kendine çok mutlu oldum.
Ben de öyle.
Kendine iyi bak. Kal sağlıcakla.
Bu tarafa geliyorsun demek.
Kitap evi vardı şurada. Ona geldim ya. Şeyde bulamadım. Burada dağıtım yeri varmış.
Ne zaman basımı kitapların?
Benim kitaplar 2 ay son, evet, son şeyler.
Şu an dizgisi yapılıyor galiba değil mi?
Ama ben başka bir kitap baktım.
He.
Bu Sevan Nişanyan'ın kitabı. Onu kargoyla yollayacaklar. Buradan elle dağıtmıyorlarmış. Kitapçılara dağıtıyorlar. Bizde de kalmamış.
Senin kitaplar ne zaman basılıyor şimdi?
Benim kitaplar ya en geç 2 ayda çıkacak. Şey bitti yani, son bir üçü birden, he, üçü birden.
Üçü birden çıkacak değil mi şimdi onların? Merakla bekliyoruz, alır okuruz.
Evet. Şimdi bir arkadaş daha geldi. Başarılar usta.
Kardeşim.
Bir kronometre.
Kronometreyi. Ben bir açsana sana zahmet.
Evet, kronometreyi açıyorlar.
Abime. La.
Kardeşim anlatıyorum sana, dişlerinde illa kırıntı kalır. Şöyle sıkıntı yok.
Kral ona da zaten yok desen hiç adam yemesin.
Sıkıntı yok ha. Lokma, lokma, lokma kalmayacak, yutacaksın.
Bak hazırsan başlatacağım.
1.
2, 3.
2 başladı.
Ya la la şu valla. Hadi lan.
Önüne bak.
Saniyeye bakarak şey yap.
Tabii.
Önüne bak, önüne.
Hadi.
Hadi. Götür götür. Ya boğulacaksın ya kazanacaksın.
Onu yapamıyorlar. Şeyde var.
Çok zor ya.
Hadi bir şey kalmadı hadi.
Evet arkadaş. Kaç saniye kaldı müdürüm?
Abi şu an 30 saniye girmek üzere.
25-30 yaraladı şu an.
Yaraladı. Bisküvi de yaraladı arkadaşlar. Evet, heyecan dorukta.
Hadi.
<laughs> Abi konuşturmayın. Konsantrasyonunu bozuyorsunuz çocuğu ya. Evet.
Batuhan neresi?
Vallahi kadınlar hepsini yedi ama ağzına çiğnerken de kronometre bitti.
Sende o
Evet. Çabuk pes etti ya.
Evet,
Yarışa katılıyor.
Kapat bir geliyor.
Hazır mısın?
Dur çekeceğim lütfen.
Evet. Bir arkadaş daha deneyecek şansını.
Dur.
Katılım bedeli var mı bu arada? Katılım bedeli 200 lira.
Kaybedersen ya.
Ne?
Kaybedersen 200 lira.
Yer misin?
Kendine güveniyorsan yaparsın.
200 lira farz et ki bir yarım ekmek döner yedin ya.
Ama ne?
Değil mi? Yarım ekmek döner yedin.
ATV var ya şurada.
İban'ı atabilir mi?
Bana olsa ne geç ya.
Neyse benim yerime başkası şey yapar.
Evet arkadaşlar.
Ben bunu internette gördüm.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu da ilginç bir çekim oldu.
Bu arada o TikTok'ta gördün değil mi?